Beşiktaş'ta Cheesy Pizzi e, restoranttayız ve e, bir ay sonra e, başlayacak olan Dengesizler adlı filminin, e, projenin yapı mimarlarıyla beraberiz. Ve ilk başta Emir Bey'e projeyi soralım. Emir Bey, proje hakkında e, Dengesizler nereden çıktı, konusu hakkında neler dersiniz?
Dengesizler e, filmi e, gerçek bir hayattan alınan bir öyküden yola çıkıldı. Kesitler var. Tabii ki film bu. İçine biraz da aşk kattık. E, biraz da macera, aksiyon. E, tamamen e, şu an gençlik e, e, ve e, orta yaşlı e, insanların e, bir solukta izleyeceği bir film bu. E, sıkılmayacaktan e, eminim yani. E, seksen dakika, seksen sekiz dakika boyunca e, oldukları yerde e, e, hop oturup hop kalkacakları bir film. E, ilk önce biz komedi ağırlıklı düşündük ama baktık ki e, hikaye çok güzel, e, çok duygusal, e, aşkı, gizli bir aşk var. Dedik ki bunu ciddi e, bir proje olarak düşünelim biz ve e, Kültür Bakanlığımıza da sunalım, desteğini alalım istedik. Çünkü Ayasofya'nın e, filmde Hristiyan ve ateist olan birisinin doğru yola dönmesine konu alan, e, bir kötü insanın iyi olmasını e, ve o iyi olurken de ne gibi bir mücadeleyle e, karşılaşıyor, bunları e, düşündük ve e, en azından da Türkiye'mizi yurt dışında Ayasofya'mızla, otoyollarımızla, e, yeni köprümüzle, Yavuz Sultan Selim'le, Orhan Gazi Köprümüzle, tünellerimizle, Marmara Rayımızla yurt dışında tanıtmak istedik. Bakan Bey'e de bunu bir davette karşılaştım ve söylediğimde hemen dedi sunum dosyanızı bekliyorum. Hatta geç bile kaldık şu an. Bazı değişiklikler yaptık çünkü senaryoda Cleo birdenbire fikir geldi. Will Ellis'le başlamıştık yola. Sonra e, Van Damme'ın e, Hepiniz Öleceksiniz iki bin on yedi filminin oyuncusu Mila Kali e, karşımıza çıktı. Birden her şey değişti. Dedik ki e, ne kadar mükemmel bir e, kadın ya da e, ne kadar güzel bir e, e, Türkçesi var.
Rolle uyumlu yani.
E, aynı zamanda iyi oynayacak. Bunda da biraz e, tartıştık tabii. İyi mi oynayayım, kötüyü mü oynayayım? E, başrolü onu düşünüyorduk ama e, iyi oynamak istedi. Will Ellis de kötüyü çok istedi. E, komiserimiz, komiser muavini e, e, Bosna Hersek'ten gelen e, fakat Müslüman bir aileden olan, Türkiye'de Müslüman olan ve e, babası e, Türk, annesi Bosnalı olan bir Türk vatandaşı ve polis olmuş, emniyet müdürünün kızı, e, özel harekatta. Fakat babasının tek kızı olduğu için e, kızını e, Cinayet masasını aldırmış. Yani doğuda belki ölür, başına bir şey gelir ama tabii bu şehit e, polislerin e, e, kanı yerde kalmasın diye e, özel harekatta devam etmek isteyen bir kadın oynadı. E, yani oynayacak daha doğrusu. Bu role iyi gideceğini düşündük. Bu arada yönetmenimiz de e, yine Amerika'dan. E, filmin genelde oyuncuları yabancı ağırlıklı olacak. Fakat Ejder Kemal, Sarıçıyan Ejder Kemal rolünde önce Kıvanç Tatlıtuğ'la görüştük. Swiss Otel'de buluştuk. Yani isim vermeyelim, reklam olmasın otel ismi. Ee, e, e, Gaye Sökmen senaryomuz istedi. Sarıçıyan Ejder Kemal filmin ismi olursa öyle bir... E, sonra düşündük yabancı olsun o da diye. E, bir de tabii ki bütçede söz konusu bu e, konuda. E, yönetmen Haydar Işık'la yola çıkmıştık. Sami Neccari, Taksi bir, Taksi iki, Taksi üç serilerinin yıldızını Türkiye'ye getirttik. Bir hafta e, otelde ağırladık. Lansmanımızı yaptık e, e, Maysan e, restoranda. Fakat anlaşamadık çünkü çok iyi araba kullandığını biliyorduk Sami Neccari'nin ama yaşı biraz e, yüksek, e, yani yaşı e, genç olması gerekiyordu e, Dengesiz Halit rolünün. İtalyan Murat, Dengesiz Halit, Sarıçıyan Ejder Kemal ve Birgül Claire. Bunlar dört arkadaş ve bunlar e, çete. Büyük mafyaların ihtiyaç duyduğunda hızlı araba kullanana, kasa e, şifrelerini çözen hırsıza ve beyin adama ve tetikçiye ihtiyaç duyduğunda kiralık olarak kullandıkları bir çeteyi e, canlandıracaklar. Bunun yanı sıra e, filmimize bir de aşk katıyoruz. E, hiç evlenmeyen komiser ve e, komiser muavininin e, gizli aşkları, Dengesiz Halit'in duygusal olarak e, aşkı, Ejder Kemal'in e, arkadaşının en yakın Birgül'ü olan aşkı, İtalyan Murat'ın ise eski sevgilisi olması Birgül'ün e, konuda biraz da e, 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 böyle bir gizemli bir e, e, top secret katacağına inanıyorum. E, senaryonun en güzel çarpısı, sana Türk filmlerini herkes seyreder, sonunu anlarız der ya, sonunu kimsenin e, tahmin edemeyeceği bir e, film olacak. Tabii bu filmde de iki kadının mükemmel bir dövüş sahnesini izleyecek seyirci.
Çok güzel. E, vallahi bana soru bırakmadı diyeceğim ama evet yani. Şimdi e, özür dilerim. E, Mila Hanım, e, si- siz ne diyeceksiniz? Projeyle ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Bana bir şey kaldı mı söylemek için? <laughs> Ben merak ediyorum bu sen söylediğin dengesiz, bu senin hayatımda bir şey. <laughs> Ben dengesiz. Gerçek hikaye senin hayatımda.
<laughs> Evet, gerçek kesitlerden
Şey, iyi akşamlar bende de. Ee, benim rol e, hala okuyorum senaryo ama bayıldım gerçekten. E, hatta benziyor biraz benim e, gerçek hikayem çünkü benim annem Bosna Hersek'ten. Filmden aslında babam e, Bosna Hersek'ten e, oluyor. Bakacağız, hazırlıyorum. Dövüş sahnede için özel iki tane hoca şu anda tuttum.
Beyefendi zaten Amerika'dan tanıyorum. Ee, Benim bir önceki bahsettiğim çektiğim film e, Sony Picture ile. Ee, Bizim aynı e, orada e, arkadaşlarım var. Çok mutluyum. Aynı filmde çalışacağız. Ee, Bir bakalım. Az kaldı, bir ay sonra başlıyoruz.
Evet, şimdi filmimizin e, yönetmeni Darryl Johnson. E, hoş geldiniz. E, bir mikrofonu vereyim siz. E, şey...
Welcome to Turkey.
<laughs> Thank you, thank you, thank you so much. Uh, really beautiful country here in Turkey, and I'm looking forward to being uh, part of this project. We're gonna create some magic.
Peki e, proje ilk teklifi geldiğinde ne düşündü? Projeyle ilgili duyguları nedir? E,
The first time when you get uh, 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 offer from them, what do you think about the project? What is your opinion about the project?
I think personally that it's a it's a great project, and uh, like I said, you know, I'm I'm really excited about you know you know being part of this Turkish project, and uh, we're gonna we're gonna really create something nice.
Çok mutlu oldu proje e, alınca ve e, inanıyor bir şey çok iyi e, yapacağız.
çok güzel. E, peki e, Türkiye'de daha önceden hiçbir projede bulunmuş mu?
Uh, did you get some the other uh, offers from the Turkey before this one?
Uh, for for Turkish films, no, but more, you know, I've worked on quite a few international films, and I have uh, some some big projects coming to Turkey later uh, from uh, from America. And uh, but this is gonna be my first uh, Turkish film per se. Uh, I've done music videos and different things like that, directed T V commercials and things like that. But this is gonna be my first Turkish film.
Ee, onun için bu ilk kez Türk film olacak ama bir sürü reklam, e, video klip de e, yaptı. Bir de çok büyük projeler Türkiye'de geliyorlar, yurt dışına da Amerika'dan filmler onu burada yapacaklar. Ama tam Türk film bu birinci olacak onun için.
Çok güzel. E, peki Türkiye'de kadro için ne diyecek? Oyuncu kadrosu için bir düşüncesi, ek olarak isimler, önerileri var mı? Oyuncu kadrosu noktasında neler düşünüyor?
Uh, what do you think about the actors uh, that we choose for the movie?
Oh, I think uh, I personally think that they're uh, they're great actors, and I'm I'm looking forward to working with them so they can, you know, bring the best out of me, and I can also bring the best out of them.
Biz harikayız diyor yani. Kesinlikle ben en iyiyim. Mila Kale için söyledi. <laughs>
Ben bir şey bir şey söylemem gerekiyor.
Ya diyor ki, diyor ki, diyor.
Oh.
Müdahale etmeyin beyefendi.
<laughs> Çok fazla konuştum.
E, şimdi e, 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 mister Jerry e, e, bana bir Avustralyalı oyuncudan bahsetti kadro için. E, baktım kendisini inceledim. Çok kaliteli bir oyuncu. Onu da kadroya ekleyebiliriz. Onu e, söylemek istedim.
Çok teşekkürler.
You mentioned to him some from Australia actors, yeah?
E,
Uh, yeah, uh, young lady, her name is uh, uh, Anthea Mufet. Uh, very, very talented actor. Uh, very, very versatile. I mean, she can play a classy woman, jazz singer. She can fight. I mean, she can use weapons. She can do it all. Really talented young lady, and I hope we can bring her into this project.
O kimdir bilmiyorum ama çok iyi şeyler e, hanımefendinin için söylüyor yani ve inşallah projede onu da getirebiliriz.
peki e,
E, bir önceki e, onun cevap, şu anda gerçek söylüyorum ne cevap verdi. E, çok iyi oyuncular e, ve herkes ile çalışmak seve seve e, yapacak.
güzel. E, peki Türk sinemasına e, bakışı nedir? Türk sinemasını nasıl görüyor? Yani Türk sinemasıyla ilgili düşüncelerini de almak isterim.
How do you see the, the Turkish uh, cinema? Uh, what do you think about it?
Uh, my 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 personal opinion, uh, you know, the Turkish cinema is is uh, in my opinion, the best around in this in this region here. I mean, you have very creative people here. You have very good actors, actresses here. I mean, the the cinematographers. I mean, the the, the whole package. I mean, Turkey's Turkey's industry is is really growing, and I'm I'm glad to be a part of it, actually.
Ee, diyor ki e, bu bölgede e, aslında Türk e, sinemada en iyisi görünüyor ve çok mutlu e, kendini hissediyor bu projede orada e, çalışacak, o bir tane bölgede olacak.
E, çok teşekkür ettim.
Bu, bu kısa kısa tercüme benden.
<laughs> Çok teşekkür ederiz o zaman kendisine.
<laughs> Thank you very much. We are so pleasure to have you in our crew.
Thank you as well. Th- thank you. Thank you so much.
Ee, evet, Yüksel Bey, filmde, projede e, hangi rolle karşımıza çıkacaksınız?
E, filmde e, başkomiseri oynuyorum. Mila da yardımcım olacak. E, <laughs> beraber yürüyeceğiz inşallah.
Karadağ, iki tane Karadağlı.
<laughs> Evet, aynen iki Karadağlı. Hemşerimdir kendisi. E, iki boşnak olarak öyle yürüyeceğiz inşallah. Hem de e, inşallah iş çok hayırlısı olur. E, çok güzel insanlarla beraberiz şu anda. Çok güzel insanlarla çalışıyoruz. Sabahattin Bey yirmi senelik arkadaşım, hem mekanın sahibi hem yapım için bize destek oluyor sağ olsun. Biz de e, ben de yapıma destek oluyorum. Her türlü yani hep beraber inşallah bu film, evet öyle güzel bir e, şeyimiz var.
Kolektif bir film olacak yani.
E, çok da güzel gidiyor. İnşallah Allah bozmasın, nazar değmesin inşallah.
Maşallah, iyi. Peki. Ee, evet, yapımcım, diğer yapımcımızdan bahsetmiştik. Evet, s- e, siz neler diyeceksiniz Sabahattin Bey?
Vallahi ben bu teklifi Murat <clears throat> Emir Bey'den aldığımda İnceledik, baktık. Çok olumlu gördüm. Çok güçlü bir proje olduğunu gördüm. Doğru, bizim eski bir arkadaşlığımız var. Bunların hepsini değerlendirdim. O da bana bir şans verdi. Tabii mekanın açılışı da bizim için çok önemliydi. Bu sırada Vilma Elles de sağ olsun Emir Bey vesilesiyle tabii ki de bir ortaklık oldu.
Yok, ortaklık oldu.
Projeyi de inşallah ikimiz birlikte ortak bir şekilde yapıp ve bu filmde çok başarılı olacağımıza inanıyorum. Güçlü oyuncu kadromuz da var. Ben em- eminim filme de çok iyi. Emir Bey'e de çok güveniyorum. Oyuncularımıza da çok <laughs> güveniyorum. Elimizden geldiğini yapacağımıza inanıyorum yani.
Yönetmen sadece biraz beğenmedin galiba. <laughs> Zenci.
Yönetmen, yok hayır.
<laughs> Korktum.
Yönetmen, e, yönetmen Bey'i ilk defa görüyorum.
Mike Tyson'a benziyor çünkü.
<laughs>
<laughs> Her an.
Hayır.
Ee, peki diğer e, <laughs> e, evet diğer yönetmenimizle de görüşelim. Ömer Bey. Evet, siz neler diyeceksiniz proje hakkında? Buyurun.
Ee, ben bu projede olmaktan çok mutluyum öncelikle. Ee, Emir e, arkadaşım, biz yirmi senedir bir dostluğumuz var. Tabii ekip arkadaşlarımızı daha yeni e, tanıyacağız ve mutluyum. Ee, proje hakkında bilgim var. Yani daha önceki toplantılarda e, konuşmuştuk ve ekip de çok sağlam bir ekip. Allah utandırmasın diyorum. Ben e, filmin aksiyon yönetmeniyim. Yani daha çok aksiyon ve daha hızlı hareketli çekimler için e, filmde olacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağız.
Çok güzel. Ee, son olarak e, düşünce ve duygularını eklemek isteyen kimse var mı? Yok, sana yok diyorum. Yok, no, no, no. <laughs> Evet, veriyorum. Evet Emir Bey.
Şimdi e, e, Darryl Johnson belki e, bunu bilmiyor olabilir ama Türkiye'de e, güven ve sevgi çok önemli.
Sayın Başkanımız.
E, güvenin e, ve sevginin aşamadığı kapı yok. Biz birbirimize güvendik. Ekip de bize güvenirse e, inanıyorum ki yurt dışında da yayınlandığı zaman bu film herkes diyecek ki işte e, böyle bir film olması gerekiyordu diyecek. Buna inanıyorum yani.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu arada o zaman ben son bir soru aklıma geldi. Proje genelde İstanbul'da ağırlıklı mı çekilecek, İstanbul'un dışında çekilecek miydi? Evet.
Şimdi proje ilk e, planladığımızda İstanbul ve Bodrum, Mindos'ta çekilecekti.
Size mi veriyoruz?
Çünkü Bodrum'un da kültürel zenginliği var. E, e, Mozele anıt e, e, mezarı ve kale çekimlerimiz vardı. Fakat İstanbul yani dünyanın incisi, e, tanıtmak daha e, e, uygun diye düşündük. E, projede belirli birkaç değişiklik haricinde tamamı İstanbul'da çekilecek.
Çok teşekkürler. Evet. Bize de hayırlı olsun demek e, düşüyor. Umarım e, Allah muvaffakiyetler verir ve güzel bir e, Türkiye'miz adına da güzel bir projeyle e, vesile olmuş olursunuz. Hayırlı olsun. Gişesi şimdiden bol olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.